Her erkeğin isteyeceği 12 vahşi araçtan oluşan listemizin aklınızı başınızdan almasına hazır olun. Caddelere hükmeden yüksek performanslı spor arabalardan her türlü araziyi fetheden arazi savaşçılarına kadar bu listedeki araçlar güç ve stilin zirvesidir. Ford 1932. Karşınızda otomotiv tarihinin gerçek bir ikonu var. Ford 1932. Model 4, Model 18 ve Model B gibi modellerden oluşan bu efsanevi araç hem meraklıların hem de koleksiyoncuların kalbinde özel bir yere sahiptir. Nostaljik Ford 1932, Hot Rod kültürüyle eş anlamlı hale gelmiş, sayısız özelleştirme projesine ve hem yolda hem de yarış pistinde heyecan verici performanslara ilham kaynağı olmuştur. Ford 1932'nin korunmuş örnekleri zaman içinde giderek daha değerli hale geldi ve bu klasik güzelliğin kalıcı cazibesini gözler önüne serdi. Bir zamanlar uygun fiyatlı bir seçenek olan bu araç şimdilerde de çok aranan bir koleksiyon parçası haline geldi. Bazı modellerin fiyatları 6 haneli rakamları aşıyor. Sergilerden showroomlara, Ford 1932 zamansız tasarımı ve olağanüstü işçiliğiyle dikkat çekmeye devam ediyor. Rewaco. İnovasyon ve özgürlüğün mükemmel bir uyum içinde buluştuğu Rewaco 3 tekerlekli motosikletlerinin heyecan verici dünyasıyla tanışın. Rewaco'nun benzersiz 3 tekerlekli motosikletleri, motosikletlerin ve otomobillerin en iyi özelliklerini bir araya getiren heyecan verici bir sürüş sunarak seyir kavramını yeniden tanımlıyor. Göz alıcı tasarımları ve kusursuz mühendislikleriyle Rewaco 3 tekerlekli motosikletleri eşsiz bir stil ve performans seviyesi sunar. Güçlü motorlarla desteklenen araçlar dinamik ve duyarlı bir sürüş deneyimi sunarak başka hiçbir şeye benzemeyen bir adrenalin patlaması sağlar. İster açık yolu ister virajlı yolları tercih edin. Rewaco'lar size heyecan verici maceralar sunacak. Can-Am Spyder F3. Can-Am Spyder F3, satıcılardan birinin de vurguladığı gibi cesur tasarımı ve titiz yapısıyla bilinen dikkat çekici bir üç tekerlekli motosiklettir. Bu etkileyici model 7.8 inç LCD ekran, BRP ses sistemi ve dolu bir depoyla yaklaşık 406 kilometrelik övgüye değer bir menzille donatılmıştır. Motora güç veren 105 beygir gücündeki Rotax motor, yarı otomatik şanzımanla birleşerek heyecan verici ve dinamik bir sürüş deneyimi sağlar. Özelleştirme seçenekleri isteyenler için Spyder F3'ün performansını ve stilini yükseltmek için çeşitli geliştirmeler önerilmektedir. Bu eklemeler arasında gelişmiş süspansiyon için Elka amortisörler, daha iyi görünürlük için LED aydınlatma, hava akışını optimize etmek için kaputa bir hava girişi ve motosiklet altındaki hava akışını yönetmek için ayırıcılar yer alır. Ayrıca konforu arttırmak için manyetik ayak mandallarına sahiptir ve EcoReflex sayesinde motorun kendine özgü sesi daha da geliştirilmiştir.
Harley Davidson V-Rod. Motosiklet tutkunları artık V-Rod olarak bilinen Harley Davidson Night Rod'un dikkat çekici dönüşümüyle büyük bir sürprizle karşı karşıya. İlk olarak 2013 yılında piyasaya sürülen bu motosiklet 1250 cc motoru ve 125 beygir gücüyle şimdiden dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Arkada canavar V lastik ve önde metal lastik içeren özel jantlar, seramik kaplamalı egzoz sistemi ve titizlikle tasarlanmış özel aynalar, ayak pekleri ve depo kaynağı gibi çarpıcı yükseltmelerle epey heyecan verici. Geliştirilmiş LED aydınlatma motosiklete modern bir şıklık katıyor. En iyi kısmı ne biliyor musunuz? Siz de artık bu parçaları sipariş edebilir ve kendi Harley Davidson'ınızı bu hayranlık uyandıran dönüşümden geçirip bir başyapıta dönüştürebilirsiniz. Polaris Slingshot. Polaris, otomotiv ve motosiklet dünyasını kusursuz bir şekilde birleştiren sıra dışı Polaris Slingshot'ı tanıttı. Temel modeli hali hazırda 178 beygir gücünde müthiş bir motora sahip olan Slingshot, saatte 200 kilometreye kadar heyecan verici hızlara ulaşabiliyor. Dahası, benzersiz bir performans arayanlar için özel bir atölye ekibi şimdiye kadar görülen en sıra dışı Slingshot'ı yaratma misyonuna girişti. Yaptıkları modifikasyonlar arasında motoru ortaya çıkarıp büyüleyici güzelliğini sergilemek ve arkaya bir tekerlek eklemek yer alıyor. Meraklılar bir dizi geliştirme sunan dönüştürme kitini alarak Slingshot deneyimlerini yeni zirvelere taşıyabilirler. Formula 1'den ilham alan bağımsız arka süspansiyon, güçlü disk frenler, 408 kilogramlık sağlam yaylar, hız sabitleyici ve ABS gibi fabrika seçenekleriyle uyumluluk bu kite dahildir. Bu geliştirmeler 550 beygirlik hayranlık uyandıran bir motor gücüyle sonuçlanarak unutulmaz bir etki yaratır. İlave yüksekliği F450 Limited 12 Striker. F450 Limited 12 Striker ile benzersiz zirveleri deneyimleyin. Dönüştürücü Striker kiti sayesinde bu Ford F450 hem mecazi hem de gerçek anlamda yeni seviyelere yükseliyor. İlave 30 cm yükseklik sayesinde araç yolda dikkatleri üzerine çekiyor. 26 inç Amerikan Force Liberty jantlar ve etkileyici 42 inç Toyo lastiklerle süslenince de güç ve duruşun cesur bir ifadesini meydana koyuyor. Yükseltme sadece estetikten ibaret değil. Road Armor tamponlar gibi ek bileşenler aracın sağlam albenisini daha da arttırıyor ve montaj süreci 25 saatlik titiz bir çalışma gerektiriyor. Tasarımcılar geleneksel modellerin belirlediği standartları aşan özel tahrik millerinin güvenilirliğiyle gurur duyuyor. Meraklıların kendilerine otomotiv tercihlerini yeniden gözden geçirirken bulmaları hiç de şaşırtıcı değil. Zira bir meraklı şöyle haykırıyor: "Spor araba alma konusundaki fikrimi değiştirdim. Ben bunu istiyorum." F450 Limited'ın hakim duruşu yepyeni bir bakış açısı sağlıyor. Araç kelimenin tam anlamıyla eşsiz hakimiyetin tadını çıkarmanıza olanak tanıyor.
Geniş fastback gövdeli Mazda MX-5 Miata. Şimdi vizyon sahibi Norveçli tasarımcılar tarafından hayata geçirilen geniş fastback gövdeli Mazda MX-5 Miata'yı sergileyen 3 boyutlu bir başyapıtın büyüsüne kapılmaya hazır olun. Miata olarak da bilinen ikonik Japon otomobili 1989'daki ilk çıkışından bu yana büyük beğeni topladı. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en çok satan iki koltuklu olma otomobili olma gibi prestijli bir ünvana sahip. Otomobil fuarlarında ve dergi sıralamalarında sürekli anılan ilk nesli bile 116 beygir gücünde motor, geri çekilebilir farlar ve Ferrari F50 ile karıştırılabilir. 0.38'lik etkileyici aerodinamik sürtünme katsayısı gibi dikkat çekici özelliklere sahipti. Bu Norveç yorumu sadece estetik bir zevk sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda pratik avantajlar da vaat ediyor. Bu sanal model agresif geniş gövde tasarımıyla gerçek özel projelere ilham verebilir. Kim bilir, belki de birileri bu baş döndürücü şaheseri kendi otomotiv özelleştirmelerine uyarlar ve stil ile işlevselliğin birleşimini hayata geçirir. 1970 Dodge Charger Evolution. 1970 Dodge Charger Evolution, yetenekli Speedcore ekibi tarafından prestijli SEMA fuarında tanıtılan nefes kesici bir başyapıttır. Büyüleyici tasarımıyla öne çıkan bu olağanüstü araç, zarafet ve güç yayan karbon fiber bir gövdeye sahip. Bu model karbon fiber dış yüzeyi koruyan, şeffaf bir koruyucu kaplaması olan çelik çevresiyle geleneksel modifikasyon yöntemlerinden ayrılıyor. Brembo mühendisleriyle işbirliği yapan ekip, hassas kontrol garanti eden müthiş bir fren sistemi tasarladı. Kaputun altında efsanevi Dodge Challenger CRT Demon'dan alınan güçlü bir V8 motor bulunuyor. Titiz modifikasyonlar sayesinde bu güç merkezi şaşırtıcı bir 979 beygir gücü sunarak benzeri görülmemiş bir performansa ulaşıyor. Yaklaşık 1.4 ton ağırlığında olan ve arka tekerlekleri tarafından tahrik edilen Charger Evolution, özellikle manuel şanzımanı sebebiyle yetenekli bir idare gerektiriyor. Sızan bilgilere göre bu otomotiv cevherini satın almak için 400 bin doları gözden çıkarmak gerekiyor. 1929 Ford Model A. 1929 Ford Model A gerçek bir koleksiyoncu rüyası. Dünya çapında meraklıları büyülemeye devam eden bir otomotiv mirasıdır. Bu klasik başyapıt, zarif tasarım ve kusursuz işçiliğiyle geçmişin özünü yakalar. İkonik ızgarasından şık kıvrımlarına kadar her ayrıntı otomotiv tarihinden bir hikaye anlatır. Kaputun altında sorunsuz ve keyifli bir sürüş deneyimi sunan güvenilir ve verimli bir motor vardır. Konforlu iç mekanı, peluş koltukları ve klasik göstergeleriyle sizi nostaljik bir cazibeyle büyüler.
Özel kırmızı iç tasarımlı Black Kevlar 6x6. Karşınızda güç ve lüksün gerçek bir simgesi olan özel kırmızı iç mekanıyla Black Kevlar 6x6. Bu olağanüstü kamyon, efsanevi kıyamet kamyonlarından biri olan Hellfire olarak tanınır. Bu canavar 460 ila 750 beygir gücü arasında değişen çeşitli motor seçenekleriyle adrenalin dolu bir macera arayanlar için benzersiz bir performans sunar. İçine adım attığınızda bir dizi lüks özellikle karşılaşacaksınız. 12 inç ekran, kapılarda ve tavan döşemesinde zarif deri kaplamalar ve özelleştirilmiş karbon fiber direksiyon simidi zengin bir hava yaratır. Elektrikle çalışan koşu panoları, ek led aydınlatma ve gece görüş sistemi kamyonun cazibesini daha da arttırır. Ağırlıkları 3.1 ila 4.5 ton arasında değişen bu sıra dışı kamyonlar 155 bin dolardan başlayan fiyat etiketleriyle dikkat çeker. Ayrıcalıklı bir araç olsa da Meksika, Hindistan, Kamboçya ve Yeni Zelanda'dan meraklıların sayesinde kendisine dünyanın dört bir yanında ev bulmuştur. Sport Chassis LH7 Offshore Edition. Karşınızda güç, çok yönlülük ve lüksü etkileyici bir pakette sunan olağanüstü kamyon Sport Chassis LH7 Offshore Edition. Sağlam Freightliner M2112 şasi üzerine inşa edilen bu olağanüstü araç beklentileri aşmak için tasarlanmıştır. Sport Chassis LH7 Offshore Edition size performans ve verimlilik arasında mükemmel bir denge sağlayan bir dizi güçlü motor seçeneği sunar. İster 375, ister 450 veya 505 beygir gücündeki motoru seçin. Her türlü görevin üstesinden kolaylıkla gelebileceğinden emin olabilirsiniz. Shelby Cobra SUV Concept. Shelby Cobra SUV Concept, ikonik Shelby Cobra'nın zamansız cazibesini en son yapay zeka teknolojisiyle harmanlayarak otomotiv tasarımının ve yeniliğin sınırlarını zorlar. AC Cobra'nın mirası üzerine inşa edilen bu konsept araç, dünya çapındaki meraklıların hayal gücünü büyülemeyi vaat eden bir off-road varyantı sunar. Orijinal Shelby Cobra, şık İngiliz stili ve Ford V8 motorun gürleyen performansıyla otomotiv dünyasında dalgalar yarattı. Heyecan verici sürüş deneyimi ve eşsiz karizmasıyla saygı duyulan bir klasik haline geldi. Shelby Cobra SUV konsepti bu saygıdeğer temel üzerine inşa ediliyor ve Cobra'dan ilham alan bir aracın nasıl olabileceğine dair yeni bir bakış açısı sunuyor. Yapay zeka destekli özellikleri ve off-road yetenekleriyle Cobra SUV konsept, miras, yenilik ve macerayı birleştiren olağanüstü bir sürüş deneyimi arayan potansiyel alıcıların dikkatini çekme potansiyeline sahip. Güçlü motorlardan dudak uçuklatan tasarımlara kadar bu araçlar otomotivde mükemmelliğin timsalidir. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecekte size daha büyüleyici içerikler sunmayı dört gözle bekliyoruz. Bu videoyu eğlenceli ve bilgilendirici bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.